Gerçekten dört dört buçuk yıl kadar önce temelini attığımız bu köprü adeta bölgede demeyeyim, biliyorsunuz bir Boğaz Köprüsü, bir tarafı Asya, bir tarafı Avrupa, bir de burası. Yani ortasından denizin geçtiği ve ikiye iki kıtayı böldüğü yerler. Şimdi burada da tabii düşünün, deniz dalgalı olur, seferler durur, insanlar bir yerden bir yere geçemez. Bütün feri seferleri durur. Mesele bir yerde eğer işin kaderini değiştirecekseniz işte büyük oynamak budur. Ve bize önce adeta dalga geçmek suretiyle bu hayal, bu yapılamaz, bunu demişlerdi. Ama bunların hayal dediklerini elhamdülillah biz gerçeğe dönüştürdük. Sevgili gençler, şu anda on sekiz Mart Köprüsü dünyada bir numara. Bunu övünerek söylüyorum. Bu bizim hakkımız. Niye? Yani birileri bunu yapmamışsa, biz yapmışsak bu hakkımızı marifet iltifata tabidir, koruyacağız. Ve her şeyden öte burası Çanakkale. İki kıtayı birbirine bununla bağlıyorsunuz. Zaman geliyor, seferlerin durduğu bu yerde Çanakkale destanının yazıldığı gibi şimdi biz de altı dakikada bir yakadan bir diğer yakaya geçmek suretiyle adeta zamanı durdurduk. Bunun adı zamanı durdurmaktır. Ve bu aynı zamanda moderniteyi, modernizmi yakalamaktır. Öyle lafla modernlik olmaz. Her zaman söylerim, yol medeniyettir. Medeni olmak işte bu eserlerle olur. Ve şimdi biz bunu, ana muhalefetin başındaki zat diyor ki, Peki nereden, neyi buldunuz da nasıl yaptınız? Ya zaten kabiliyet burada. Biz kaynak ürettik. Yap, işlet, devret bir kaynaktır. Eğer siz kasanızdaki parayla bunu yapmaya kalksanız belki de yapamayacaksınız. Ama biz yap, işlet, devret usulüyle bu kaynağı ortaya koyduk ve arkadaş sen yapmak mı istiyorsun? Buyur yap. Kaynağı da bul. Kaynağı da buldular. Geldiler ve şimdi burası yapıldı ve belki de inşallah on sekiz Mart'a bile kalmadan daha önce buranın açılışını yapacağız. Bugün vidaları sıktık. Köprünün üzerine çıktık. Vidaları sıkmak suretiyle son tabliyeyi hamdolsun bugün arkadaşlar yerleştiriyorlar, yerleştirdiler. Ve biz de tabii burada emeği olan bakanlarımıza, Binali Yıldırım Bey'den Adil Bey'e kadar bütün bu süreçte, bunun dışında yüklenici firmalar, gerek Limak, gerek Yapı Merkezi, gerek Kore, onlar da bu işte emeği var ve bu ekipler birlikte bu işi yaptılar. Hamdolsun biz şimdi açılıştan sonra burada bir başka süreci yaşayacağız. Nedir? Kınalı Tekirdağ. Bu otoyolu da, otobanı da inşallah bununla birlikte yapmayı planlıyoruz. Bugün bunun da görüşmelerini yaptık. Ve bunu da gerçekleştirmek suretiyle bir defa artık İstanbul Havalimanı'ndan tutun buralara gelişler, Tekirdağ büyük şehirlerimizden Trakya'daki bir tanesi, değil mi? Çok önemli bir şehir. Ve Tekirdağ'ımızın bağlantılarını da bu vesileyle inşallah İzmir'le bağlantısını kurmak. Bunlar tabii bize çok çok önemli bir imkan sağlıyor. Gerek yolcu taşımacılığında, gerek yük taşımacılığında buralar bize büyük fırsatlar verecek.
Onun için biz de diyoruz ki bizim görevimiz bu millete efendi olmak değil. Bu millete hizmetkar olmak. Hizmetkar olmamızın gereğini inşallah bununla da yapmış oluyoruz. Ve direkler dünyada bir numara. En uzun direk bunlar. Uzunluk aynı şekilde. Dünyada bir numara. E bunları bugün başarmış olduk ve bugünkü konuşmalarımda bütün hepsinin bütün metrajlarını orada açıklamış oldum. Ve inşallah bugünkü yüklenici firma bunu öne çekmemizde bir mani var mı dedi. Biz de dedik ki gökten ne yağar ki yer kabul etmez. Yeter ki öne çekin. Onlar bu işi öne çektikleri takdirde diyelim ki iki sene, iki ay daha öne çekmeleri tüm vatandaşımızın, halkımızın iki ay önceden bu köprüden istifade etmesini sağlayacaktır. Biz de gelir o zaman toplu açılışını yaparız.
Teşekkürler.